Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir çorba tarifi paylaşmak istiyorum. Farklı çorba tarifleri e, seviyorsanız eğer böyle değişik çorba tarifleri denemeyi mutlaka bu çorbayı denemelisiniz. Lezzeti gerçekten çok güzel, yemesi zevkli, farklı bir çorba tarifi. Sizleri hiç bekletmeden çorbamızı hazırlamaya başlayalım. Her zaman olduğu gibi videomun üzerinde ve altındaki açıklamalar kısmında sizler için malzeme listemi yayınlıyorum. Bu çorbamızın özelliği arkadaşlar ciğerli olması. Ciğerli pirinç çorbası hazırlıyoruz. Ciğer olarak da istediğiniz herhangi bir ciğeri kullanabilirsiniz. Kuzu ciğeri ile çok güzel olur. Tabii dana ciğeri de kullanabilirsiniz. Fakat ben bugün tavuk ciğeri ile hazırlıyorum. Tavuk ciğeri ile de çok güzel oluyor. Tavuk ciğerini böyle küçük minik minik doğramamız gerekiyor. Çorba olacağı için iri, içinde böyle iri parçalar halinde olduğunda güzel olmuyor. Ciğerimizi her hangi bir ciğeri kullanacaksak böyle minik minik doğrayıp hazırlayalım. Bir kase ciğere ihtiyacımız var. Normal e, çorba kasesi veya daha günlük kullandığımız kaselerden de bir kase yeterli gelecektir. Ciğerlerimi küçük küçük doğradım. Bir tane kuru soğanı yemeklik doğruyorum. Soğanımız da fazla iri olmasın. İnce ince olsun ki içinde iri parçalar halinde gözükmesin. Yeşil biberin de iç kısımlarını temizleyip aynı şekilde doğrayacağım. Bir tane yeşil biber yeterli geliyor. İçinde hoş bir görüntüsü, böyle güzel bir kokusu oluyor biberin ve lezzeti. Bir tane bizim için yeterli çorbamız için. Onu da soğan gibi aynı şekilde minik minik doğrayıp hazırlıyorum. üç adet domatesi hemen rendeliyorum. Kabuk kısımlarını rendeden alıyorum. İçine katmıyorum.
Tencereme yağ ve ciğerlerimi hemen koyuyorum. Kavurmaya başlıyorum. Böyle biraz e, ciğerlerin rengi değişinceye kadar güzelce kavuruyorum. Tavuk ciğeri çok çabucak pişiyor diğer ciğerlere göre. Rengi değiştikten sonra içine soğanını ekledim. Soğanı ile birlikte de kavurmaya devam ediyorum. Soğanı da biraz kavurduktan sonra yeşil biberlerini ilave ediyorum. Yeşil biberler ölmesin, içinde kaybolmasın diye biraz sonra ekledim. Bir miktar e, birlikte kavurduktan sonra rendelemiş olduğum domatesimi de ilave ediyorum ve tekrar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Böyle domates e, kendi suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Kapak kapatarak e, arada bir karıştırarak bu işleme devam edebilirsiniz. Ama kontrollü bir şekilde yapın ki böyle suyunu çekip dibini tutmasın. Artık domates suyunu çekti. Pirincimi yıkamıştım daha önceden. Hemen pirinçlerini ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıp sıcak suyunu ekliyorum. dört su bardağı sıcak su kullandım. Ve pirinçler yumuşayıncaya kadar artık pişiriyorum. Kıvamına göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. dört su bardağı şimdilik yeterli. Terbiyesi için yumurta sarısı ve yoğurdu kaseme alıp güzelce çırpıyorum. Un ekledim. Unu ile birlikte de güzelce karıştırıp su ilave edip biraz kıvamını açacağım. Yarım su bardağı kadar su yeterli gelecektir bu aşamada. Hatta yarım çay bardağı bile diyebilirim. Artık pirinçleri pişti çorbamın. Hemen suyundan terbiyemi alıp terbiyemi ılıştırıyorum. Kesilmemesi için bu önemli bir nokta ve sürekli karıştırarak çorbama ilave ediyorum.
Kıvamına göre tekrar su ekleyebilirsiniz. Sıcak su ilave edin. Daha akışkan, daha koyu, nasıl seviyorsanız su miktarı size kalmış tabii ki. Tuz ve karabiberini ekleyip pişmeye bırakın. Bir dört beş dakika kaynadıktan sonra çorbamız hazır demektir. Artık çorbam bakın çok güzel pişti. Servise hazır. Üzerine tabii arzu ederseniz e, tereyağı yakabilirsiniz. Fakat bu şekilde de çok güzel bir çorba. Şöyle yavaş yavaş koyup tam olarak göstermek istiyorum. Servis yaparken de üzerine ince kıyılmış maydanoz serpebilirsiniz. Direkt tencereye de ekleyebilirsiniz. Maydanoz da çok yakışıyor bakın. Ciğerli, pirinçli nefis bir çorbamız oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.